Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Farmasi'nin yeni çıkan temizlik paketini, yeni kayıtlara özel temizlik paketinden bahsedeceğim. Setimiz 6 parçadan oluşuyor. Birinci ürünümüz çok amaçlı temizleyici. İkinci ürünümüz sıvı deterjan. Üçüncü ürünümüz ise WC temizleyici. Dördüncü ürünümüz mükemmel yağ çözümümüz. Beşinci ürünümüz sihirli süngerimiz. Altıncı ve son ürünümüz ıslak mendilimiz. Her yerde kullanabileceğiniz bir ürün. Setimizin içerisinde aynı zamanda şu şekilde numune ürünlerimiz de çıkmaktadır. Birer tane de katalog şans broşürü bulunmaktadır. Bu muhteşem setin fiyatı 85 TL. Yeni girişimcilere özel temizlik başlangıç paketi. Siz de sahip olmak istiyorsanız açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.